Merhabalar arkadaşlar. KPSS adayları, adalet sınavına giren adaylar, katiplik sınavına giren adaylar, DGS, YKS veya askeri sınavlara giden adaylar veya herhangi bir yerin mülakat sınavlarında genel kültürü sorusu sorulan adaylar ile yarışmalara katılmak isteyenlerin hazırlanması için hazırlamış olduğum genel kültür sorularını içeren videoma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce beğenip abone olursanız sevinirim. Videom çok yönlüdür. Binlerce öncesinden bugüne kadar, günümüze kadar gelen sorular karışık olarak yer almaktadır. Her daldan kimya, tarih, sosyal, spor, psikoloji, biyoloji, tıp, kimya, dediğim gibi derslerde şaşırdım. Her alandan soru var. Ben daha çok zaman geçirmeden sorularıma başlamak istiyorum. İyi seyirler dilerim. Birinci sorumuz, 2018 yılının ilk günü yürürlüğe giren ve marketlerin poşetleri ücretli satmalarına karar veren bakanlığın adı nedir? Evet, sorumuzun doğru cevabı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olacak. İkinci sorumuz, edebiyatımızdaki ilk psikolojik romanın adı nedir? Psikolojik roman deyince hemen bilmişsinizdir. Doğru cevap Eylül olacak. Üçüncü soru, Black Mamba lakaplı NBA takımlarından Los Angeles Lakers'ta forma giyen ve 26 Ocak 2020 tarihinde meydana gelen helikopter kazası sonucu kızı ile birlikte ölen basketbolcu kimdir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı Kobe Bryant olacak. Dördüncü soru, Kazakistan'ın başkenti hangisidir? Aslında neresidir olacak, kusura bakmayın. Yanlış yazılmış burası. Evet, doğru cevap Alma Ata olacak. Beşinci soru, edebiyatımızda ilk çocuk şiirleri yazan ve bu şiirleri Şermin adlı şiir kitabında bir araya getiren şairimiz kimdir? Evet, sorumuzun doğru cevabı da Tevfik Fikret olacak. Altıncı sorumuz, Emeviler kaçıncı yüzyılda ve kimin komutasında İspanya'ya gelmiştir? Evet, bu sorumuzun da doğru cevabı Emevilerin İspanya'ya gelişi 8. yüzyılda ve Tarık bin Ziyad önderliğinde gerçekleşmiştir. Yedinci sorumuz, en genç bilim adamı unvanını elinde tutan Türk bilim adamı kimdir? Evet, bu sorumuzun da doğru cevabı Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu olacak. Dünyanın en genç yaşta profesör olmuş kişisi ve Nobel adayıdır. Sekizinci soru, Afrika'nın en yüksek dağının adı nedir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da Kilimanjaro olacak. Üzerindeki Kibo zirvesiyle Afrika kıtasının en yüksek dağıdır. 5895 metre yükseklikteki Kilimanjaro sönmüş bir stratovolkandır.
9. soru. Ana sıra dağların kenarlarında yer alan yüzeysel şekillere ne ad verilir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da ön tepe olacak. 10. soru. Bartın ili hangi bölgede yer almaktadır? Evet, doğru cevap Karadeniz bölgesi olacak. 11. soru. Denizden en yüksek olan gölümüz hangisidir? Doğru cevap, pardon, bu sorunun doğru cevabı yer almamış. Ben hemen müdahale etmek istiyorum. Evet, tekrar merhaba. Bir teknik hata olmuş. Bu soruyu cevabı eksik kalmış. Tekrar okuyorum. Denizden en yüksek olan gölümüz hangisidir? Burada sadece Doğu Anadolu bölgesinde yer alır. Herhalde silinmiş üst kısmı. Buradan açıklıyorum. Kusura bakmayın tekrar. Ağrı'nın Taşlıçay ilçesinde 2241 metre rakımı ile Türkiye'nin en yüksek gölü olma özelliğine sahip olan göl Balık Gölü'dür. Bunu da buradan söylemiş olayım arkadaşlar. Kusura bakmayın tekrar. Balık Gölü cevap. Evet, 12. soru. Gece gündüz süreleri hangi tarihlerde eşit olur? Evet, 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde, yani ekinoks, gece gündüz eşitliği demekti hatırlarsanız, tarihleri ve 21 Aralık ve 21 Haziran tarihlerine de solstice gün dönümü tarihleri denir. 13. soru. Manş Denizi hangi iki ülke arasında yer almaktadır? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da Fransa ile İngiltere arasında olacaktı. 14. soru. Şattül Arap Irmağı hangi iki ırmağın birleşmesinden sonra oluşmaktadır? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da Dicle ve Fırat nehirleri Irak'ta birleştikten sonra Şattül Arap adını alır ve 180 kilometre kat ettikten sonra Basra Körfezi'ne dökülür. 15. soru. Koronavirüs ilk olarak nerede ortaya çıkmıştır? Evet, Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkmıştır. Artık orada çıktığı bilinen bir gerçek. En azından öyle diyorlar, bilmiyorum artık. 16. soru. Fok balığının diğer adı nedir? Evet, sorumuzun doğru cevabı ayı balığıdır. Fok balığının diğer adı ayı balığıdır arkadaşlar. 17. soru. İngiliz ölçü birimi olan inç kaç santimetreye denk gelmektedir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da 2,54 santimetre olacak. 18. soru. En küçük yaşta tahta geçen padişah kimdir? Evet, Avcı lakabıyla da bilinen 4. Mehmet 1648 yılında 6 yaşında tahta geçmiştir ve Osmanlı İmparatorluğu'nun en genç padişahı olmuştur.
19. soru. Fatih Sultan Mehmet aynı zamanda şiire olan düşkünlüğüyle de tanınmaktadır. Fatih Sultan Mehmet'in şiir yazarken kullandığı mahlasının adı nedir? Evet, doğru cevap Avni olacak. 20. soru. Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden ve koronaya karşı verdiği mücadele ile akıllara kazanan ve adı Ok Meydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'ne verilen doktorumuzun adı nedir? Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu, Allah rahmet eylesin diyorum. 21. soru. Kitab-ı Bahriye adlı eseri ve yaptığı haritalarla ünlü denizci kimdir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da bildiğiniz üzere Piri Reis'tir. 22. soru. Osmanlı Devleti'nde padişah adına yaptırılan camilerin adı neydi? Evet, Selatin camileri. Çoğumuz bilmez bu soruyu. Osmanlı İmparatorluğu döneminde sultanların yaptırdıkları camilere verilen addır. Osmanlı dönemindeki ilk Selatin camileri Bursa'daki Ulu Cami ve Yeşil Cami'dir. 23. soru. Osmanlı Devleti'nde ilk parlamento seçimleri hangi padişah zamanında yapılmıştır? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da Meclis-i Mebusan ilk kez 13 Aralık 1877'de toplanmıştır ve 93 Savaşı'nın getirdiği sorunlar nedeniyle 14 Şubat 1878'de kapatılmıştır. Yani 2 aylık bir süre. İkinci Abdülhamit döneminin sonunda 23 Temmuz 1908'de ikinci Meşrutiyet'in ilanı ile aynı yılın Kasım ve Aralık aylarında parlamenter seçimi yapılmıştır. 24. sorumuz, 2020 Oscar ödüllerinde en iyi film ödülünü alan film hangisidir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da Parazit olacak. 25. soru, 2020 Oscar ödüllerinde en iyi kadın oyuncu ve en iyi erkek oyuncu ödüllerini kimler almıştır? Hani diyebilirsiniz bu sorular niye var diye. Yani çünkü belki sınavlarda sorulmayabilir ama genel kültür yarışmalarında bu sorular sorulabilir. Evet, en iyi erkek oyuncu Joaquin Phoenix Joker filmiyle, en iyi kadın oyuncu da Renée Zellweger olacak Judy filmiyle. Bu arada yanlış okursam lütfen kusuruma bakmayın. 26. soru, akciğer içinde havanın değişim yaptığı boruların iltihaplanmasıyla oluşan hastalığın adı nedir? Allah korusun. Evet, doğru cevap bronşit olacak. Çünkü bronşit yani çoğu insanda bulunan bir rahatsızlık. Allah'ım tüm hastalarımıza şifa nasip etsin inşallah. Evet, 27. soru, canlı organizmaların hücre çekirdeklerinde bulunan hücre bölünmesi sırasında belirginleşen cisimlere ne isim verilir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da kromozom olacaktı.
28. soru. İlk Türk antibiyotiği nedir? Evet, doğru cevap Egemisin. Yani böyle geçiyor inanın. Ben de çok bir ayrıntı elde edemedim. Nedir diyecekseniz ama ilk Türk antibiyotiği olarak Egemisin diye geçiyor. 29. soru. Sinir sistemi ile ilgilenen ilim dalının adı nedir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da nöroloji olacak. 30. soru. Vücudun omuzlarla baş arasında kalan bölümüne ne isim verilir? Evet, bu sorunun doğru cevabını da gerdan olarak biliyoruz. Evet, 31. soru. Çinlilerin etkisiyle Mani dinini kabul ederek yerleşik hayata geçen ilk Türk uygarlığının adı nedir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da Uygurlar olacak. Evet, 32. soru. İç Batı Anadolu'da koyun besiciliğinin yaygın olması daha çok hangi el sanatının gelişmesine olanak sağlamıştır? Evet, bu sorunun doğru cevabı da halıcılık olacak. 33. soru. Osmanlı Devleti'nin Sırplara karşı Bizans İmparatorluğu'na yardım etmesi sonucunda 1353 yılında Rumeli'nde kazandığı ilk toprak hangisi, neresidir? Evet, doğru cevap Çimpe Kalesi olacak. 34. soru. Türkiye'nin en büyük kütüphanesi olma özelliğine sahip Ankara'da Şubat 2020'de açılan kütüphane hangisidir? Evet, Millet Kütüphanesi'dir tabii ki. 35. soru. Dünyaca ünlü Sümela Manastırı hangi ilimizdedir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da Trabzon olacak. 36. soru. Keçeli Halil adında bir zat yemeği canı istediği bir şeyin parasını bir kenara ayırarak sonunda biriktirdiği bu paralarla bir mescit inşa ettirmiştir. Bu mescidin adı nedir ve nerededir? Evet, sanki Yedim Camii İstanbul Fatih'tedir. 37. soru. Ürgüp ve civarında sert ve büyük kaya parçalarının örttüğü yumuşak katmanların yağmur ve kar sularıyla yıkanıp sürüklenmesi sonucunda oluşan birkaç metre yüksekliğindeki sütunlara ne ad verilir? Evet, bu sorunun doğru cevabı peri bacaları. Peri bacaları biliyorsunuz en turistik yerlerimizden bir tanesidir. 38. soru. Olimpiyat oyunları kaç yılda bir yapılır? Evet, doğru cevap kış olimpiyatları ve yaz olimpiyatları 4 yılda bir yapılmaktadır. Yani kış olimpiyatları 4 yılda bir ve yaz olimpiyatları 4 yılda bir. 39. soru. Eski adı nebatat olan ve bitkileri inceleyen bilim dalının adı nedir? Evet, doğru cevap botanik olacak. 40. soru. 16.3 kilometre uzunluğuyla dünyanın en uzun tüneline sahip olan ülke hangisidir? Evet, doğru cevap İsviçre olacak. 41. soru. Amerikan Ulusal Basketbol Birliği'nin kısa adı nedir? Evet, doğru cevap NBA olacak. 42. soru. Dünya kahve üretiminde birinci sırayı hangi ülke alır? Evet, doğru cevap Brezilya.
43. soru. İspanya Granada'da dünyanın en meşhur saraylarından birisi bulunmaktadır. Bu sarayın adı nedir? El Hamra Sarayı İspanya'nın Endülüs bölgesinde yer alan bir tarihi saraydır. İspanya'nın Granada kentinde bulunur. El Hamra Sarayı milattan sonra 889 yılında ilk olarak kale şeklinde inşa edilmiştir diye bilgi verelim. 44. soru. Lübnan bağımsızlığını kaç yılında ilan etmiştir? Evet, Lübnan'ın 22 Kasım'da 1943, yani 22 Kasım 1943'te bağımsızlığa ulaşmıştır. 45. soru. 1208-1284 yılları arasında yaşamıştır. Eskişehir'e bağlı Sivrihisar'da doğmuş ve 1237 yılında da Akşehir'e yerleşerek orada vefat ettiği rivayet edilen dünyaca ünlü gülmece üstadımız kimdir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da Nasrettin Hoca'dır. 46. soru. Antik çağdaki adı Dardanel olan yerleşim yerinin günümüzdeki adı nedir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da Çanakkale olacak. 47. soru. Bir iş yerinde üst makamı tarafından verilen çalışma sırasında uyulması gerekli notları bildiren resmi yazıya ne denir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da talimat olacak veya talimatname. Evet, 48. soru. Böceklerle ilgilenen bilim dalına ne isim verilir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da entomoloji ya da işte böcek bilimi. Böcekleri inceleyen bilim dalının adıdır. Uzmanlarına da entomolog ya da böcek bilimci adı verilir. Evet, 49. soru. 1 Mart 2020 tarihinden itibaren toplu taşımayı ücretsiz yapan ilk ülke hangisidir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da Lüksemburg olacak. Çünkü Lüksemburg toplu taşımayı ücretsiz yapan ilk ülke olmuştur. 50. soru. Dünyada en fazla nüfusa sahip olan kıta hangisidir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da Asya kıtası olacak. Evet, son 5 soruya girdik artık. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan ve Muğla ili Köyceğiz ilçesi sınırları içerisinde bulunan kaya mezarları ile bilinen antik kentimiz hangisidir? Evet, bu sorunun doğru cevabı da Kaunos antik kenti olacak. 52. soru, 52. soru. Evet, doğru söyledim. E-Devlet sitesinin değiştirilmesi planlanan yeni ismi nedir? Evet, doğru cevap Dijital Türkiye olacak. 53. soru. 2019 yılında Botan Parkı Milli Park yapılmıştır. Bu park hangi ilimizdedir? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da Siirt olacak. 54. soru. Pergamon Antik Kenti hangi ilimizde bulunmaktadır? Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da İzmir Bergama olacak.
55. soru. UNESCO 2019 yılında insanlığın somut olmayan kültürel miras listesine hangi mirası dahil etmiştir? Evet, doğru cevap geleneksel Türk okçuluğu olacak. Bu soruyla birlikte sorularımızı bitirmiş oluyoruz. Eğer videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Takip ederseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.